Kızım neden senin için hazırlattığım bitki çayını içmiyorsun da sabah sabah aç karnına bu kahveyi içiyorsun?
Canım kahve istedi.
Aa, olur mu?
Sağlığın için değil mi abla? Bardak bardak içmen lazım. Karaciğere iyi geliyormuş.
Senin için de bir karışım hazırlatıyorum güzel kardeşim.
Neymiş?
Harisliğe iyi geliyormuş.
Ah Aslı güzel kızım. Gel şöyle karşıma otur da gözümüz gönlümüz bir şenlensin.
Kimse sana bu evin kurallarından bahsetmedi mi kızım? Tabii senin bir kusurun yok. Kayınvaliden olacak güzel kardeşimin seni tembihlemesi gerekirdi. Biz saatinde masaya oturur, hep birlikte kahvaltı ederiz. Bundan sonra sekizi geçme.
Bu kurallarla yeni evlileri germesek?
Nasıl başladıysa öyle gider. Bilsin. Sabah kocasını işe uğurlamayı, akşam kapıda onu beklemeyi, karşılamayı öğrensin. Kocası evden gitmiş, haberi yok. <laughs> Bir yaşıma daha girdim.
Bir gün gerçek bir ailem olduğunda bu söylediklerinizi uygulamak üzere aklımda tutarım. Olur mu Handan Hanım? Afiyet olsun.
Gazan mübarek olsun kardeşim. Bu deli bozukla nasıl baş edeceksin bilmiyorum.
Ben seninle baş etmişim abla. Bu küçücük doktorla mı baş edemeyeceğim?
Annemle teyzem pek anlaşamazlar.
Belli oluyor.
<laughs> Ama sen onları aldırma. Yani bir süre sonra onları idare etmeyi öğrenirsin zaten.
Oh.
Haber mi bekliyorsun?
Kim, ben mi?
Hı hı. Gözün hep telefonda.
Yok. Hastaneden arıyorlar. Alo. Nasıl? Nasıl kötüleşti durum? Nasıl şimdi? Tamam, siz bütün hazırlıkları yapın. Beni dinleyin. Siz bütün hazırlıkları yapın. Esra'nın ameliyatını gelip ben yapacağım. Anlaşıldı mı? Tamam.
Ne oldu?
Benim çıkmam lazım.
Ama çıkamazsın ki. Ferhat herkesi tembihledi. Yasak.
Siz ne saçmalıyorsunuz? Bir çocuğun hayatı söz konusu.
Bana hiç bakma öyle. Yok yani bu iş beni aşar. Bir şey yapamam.
Zaten bu ailede kimse bir şey yapamıyor. Senden yardım isteyen de kabahat.
Benim acilen çıkmam lazım.
Nereye yavrum?
Hastaneye gitmem lazım.
Hayır olsun kızım. Neyin var?
Benim işim yok. Hastaneye gidip bir ameliyata yetişmem lazım.
Aman koskoca hastane. İlla ki başka bir doktor vardır. Allah şifalarını versin. Sen bana şimdi şunu söyle. Öğlen yemeğine ne istersin?
Siz şaka mı yapıyorsunuz Yeter Hanım? Ne yemeği?
Öğlen yemeği.
Ben bir çocuğun hayatı söz konusu diyorum. Çıkmam gitmem lazım.
Gidemezsin. Ferhat evden çıkmanı yasakladı. O izin vermeyince biz de müsaade edemiyoruz.
Ben sizden müsaade istemiyorum. Bakın siz de annesiniz. Yok mu vicdanınız? Bir çocuğun hayatı söz konusu diyorum. Adamlarınıza söyleyin beni götürüp getirsinler gerekirse.
Kocan ne diyorsa o kızım. Gidemezsin.
Ben ne çeşit bir tımarhaneye düştüm ya. Ne çeşit bir tımarhane.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.